Dolayısıyla bakın şunun cevabını bir kere bak, ben bunu her zaman soruyorum. Cevabını verebilen kimse yok. Versinler cevabını. Versinler, o zaman ben kabul edeceğim. Hani diyorlar ya barış düşmanı diyenler bize. Terörsüz Türkiye. Şunun cevabını versinler. Nasıl olacak da Mazlum Abdi biz silah bırakmayacağız derken, silahlarımızı daha yükseğe kaldıracağız derken, Tugaylarla 100 bin kişilik bir YPG ordusu Suriye'nin kuzeyindeyken, Suriye'nin üçte birini kontrol ederken, son model silahları varken, İran'da PJAK varlığını devam ettirirken nasıl olacak da Türkiye terörsüz olacak? Bunu anlatsınlar. Bir kişi cevap versin bakın. Komisyonda bir kişi cevap veremez, veremiyor. Biz bunu güvenlik bürokrasisine de sorduk. Üst düzey. Bak sorduk. Şimdi burada açıklayamıyorum bazı şeyleri. Özel görüşmeler yaptığımız durumlar oluyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en üst düzey güvenlik bürokrasisinden insanlara sorduk. Merak ettik, sorduk. Cevap yok. Efendim diyor biz o diyor işi evireceğiz diyor bir şekilde. Ya böyle cevaplar aldık biz. Neyi eviriyorsun? Böyle bir şey var mı? Dolayısıyla bakın Türk milletine bir yalan söyleniyor. Terörsüz Türkiye. Ha ama şu olsaydı, şimdi beyefendinin söylediği gibi tüm şubeleriyle PKK deseydik ya ben KCK, PKK, PJAK, PÇDK, Avrupa ben tüm şubelerine silah bırakıyorum deseydi ve bunu da yapsaydı o zaman hamleler yapılabilirdi, planlar yapılabilirdi. Çünkü o zaman Türkiye büyük bir kazanım elde ederdi ama böyle bir şey yok.